Konya'mızın gururu Yavuzsan'dan, Konya'dan size selamlar arkadaşlar. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Yavuzsan ile nerede duracağımı biliyorum diye bir sloganla başlayıp ön fren disk aynaları üreten bir firmayla sohbet edeceğim. yüzde yüz yerli, Konya'mızın yerli ürünü arkadaşlar. Yabancı firmalar nasıl e, ürünlerin arkasında durmuyorlarsa parayı parasını önce yatıracaksınız, ikinci bir ürünü alacaksınız. Ondan sonra bizim testimizden geçerse paranız iade olacak gibi sözlerle karşılaşıyoruz. Ve burada fuarda, İstanbul'daki fuarda o yabancı standart, standartlarda, orijinal markalarda gidiyoruz, yüzümüze bile bakmıyorlar. Çünkü zaten ürünlerinin arkasında da doğru dürüst durmuyorlar. Ama yüzde yüz yerli e, ülkemizin ürünlerini kullanmak da bizim boynumuzun borcu olması lazım. Milliyetçi, vatansever olmak istiyorsanız kendi ülkenizin mallarını takın ki o insanlar sizi daha da e, gururla e, yücelsinler. Ama böyle Çin çon, Avrupa orijinal ürünleri takarken takıldıktan sonra ne işçiliğini alabiliyorsunuz, ne iadesini verebiliyorsunuz, ne de bir muhatap bulabiliyorsunuz. Ama yerli ürünlerde ülkemin güzel insanları her zaman arkasında duran mutlaka bir personeli vardır. Sizinle anında e, irtibata geçecek bir insan vardır. Evet, ülkemin güzel insanları Yavuzsan'la nerede durabiliyorum diye sloganla başlayıp ta Osmanlı döneminde Atnalı yapan bir firmanın, sonra araçların da disklerini üreten bir firmanın hayat hikayesini size anlatacağız arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Evet, ülkemin güzel insanları, ülkemizde çok satılmıyor. Neden? Çok kaliteli bir ürün. Fiyatı bizim insanlarımıza yüksek geldiği için Avrupa'nın ve dünyanın bütün markalarının bayrakları var burada. Yavuzsan'ı dünyanın bütün ülkeleri tercih ederken bizim ülkemizdeki oto yedek parçacıları satmak istemiyor. Neden? Kar marjı düşük diye.
Evet ülkemin güzel insanları. Kuytu bir köşe yer bulduk. Fuar alanının içi çok yoğun. Yavuzsan'ın ee, sahipleriyle sohbet etmek istedik ve yakaladık. Gerçekten yıllar yıllar öncesi, ta yirmi otuz sene öncesi J dokuz minibüsleri ben tamir ederken takır takır disklerini takıyordum ve hiçbir şikayet almadık. J dokuz gibi bir araçta almıyorsanız zaten hiçbir arada ala, arabada alamazsınız. Ve arkadaşlar şimdi size Yavuzsan'ın hayat hikayesini anlatacağız, dinleyeceğiz ve e, belki duygulanacağız. Belki de çok eski tarihlere gideceğiz. Yeni nesil bilmez ama biz yine de orta nesil bir olarak onları hatırladığımız için duygularımızı tazeleyeceğiz. Dönüyoruz. Ülkemin güzel insanları, yüzde yüz yerli Yavuzsan diski, Frendi, bir de Vot marka var. Çünkü isimli yabancı tutmak zorunda kalıyorlar ee, Avrupa ülkelerine ve dünya ülkelerine satmak için arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulmuş bir firmadan bahsedeceğiz. Yeni neslin çoğu bu markaları bilmez ama biz bu markalarla büyüdüğümüz için kendimizde gurur duyuyoruz. Burada bir saat görüyoruz arkadaşlar. Hani ben videolarımda size devamlı balatası bitmiş, diski yemiş diye bir videolar yapıyorum ya. Bu kullanılmış ve arkadaşlar balata e, bittikten sonra aracın sahibi o sesle birlikte üzerine gitmiş, acımasızca, hunharca bu diski yemiş ve bütün gaddarlığını kullanmış bu diskin üzerinde. Bu diski de tabii ki Yavuzsan bir yerden almış, bir tamirciden biraz boya ve saate çevirmiş. En azından e, o kadar işkence çekmiş bir diskin sonra güzel bir masayı süslemesi için dekor yapmışlar arkadaşlar. Tabii vatansever ülkemizin kendi ürününü yapan Yavuzsan e, tabii ki Türk bayrağıyla e, döşenmiş bir diski de bize e, sergilemişler. Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yavuzsan'ın tarihçesini anlatırsan biz de duygulanacağız. Duygularımızı daha da öteye götüreceğiz.
Tabii memnuniyetle. Yavuzsan Otomotiv aslında bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulmuş bir şirket değil. bin dokuz yüz otuz altıda Mustafa Yavuz önderliğinde Atnalı tedariğine başlanılmış. Boz-, Konya'nın Bozkır ilçesinde.
Evet.
Ardından sektördeki gelişmeler takip edilerek bin dokuz yüz altmışlarda traktör yedek parçacılığı ve traktör tamiratına, e, başlanılmış. Ardından Türkiye'de o dönem tarım çok gelişmediği için yedek parça sektöründe araba üzerine, e, gidilmeye karar verilmiş.
Ve fren diski ve kampanaları üretmek üzerine bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Yavuzsan Otomotiv kurulmuş. Ben de şu anda ikinci nesil olarak Yavuzsan Otomotiv'in satış bölümünde çalışıyorum. İnşallah Yavuzsan'ı, Frendi'yi dünyanın birçok ülkesine ihracat ediyor ve etmeye devam edeceğiz.
Şimdi at nalını e, yaparken köyde o zamanlar sizin orada çok at varmış değil mi?
Evet.
E, bir de Osmanlı'dan gelme zannedersem sizin Bozkır ta e, çok eski e, bir uygarlıktan gelme bir e, yer değil mi orası? Çünkü ben öyle bir şey okumuştum.
Kesinlikle. Bozkır, e, Türkiye'nin ilk yerleşim bölgelerinden bir tanesi. Biz de kendimiz aslında Bozkırlıyız.
Evet.
Konya'ya sonradan göç ediyoruz.
Evet.
Çünkü Bozkır çok dağlık bir bölge olduğu için ekilecek, e, arazilerin azlığından dolayı insanlar birçoğu Avrupa'ya çalışmaya gitmiş ya da Konya merkeze giderek sanayi alanında uzmanlaşmışlar.
Köyünüze bir e, hoca ya da bir imam mı gelmiş demiştiniz?
Evet, köyümüze, e, gelen bir öğretmen köydeki tüm çocukları, e, şehir merkezine yönlendiriyor. O şehir merkezine giden çocukların şu an birçoğu tabii ki seksen doksan yaşlarında ama hepsi Türkiye ekonomisinde büyük katkılar, e, katkılarda bulunan büyük firmalar haline gelmiş. Birçoğu Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde Türkiye'ye ve dünyaya hizmet etmekteler.
Evet. Yavuzsan'ın e, kalitesinden şüphem yok. Niye Türkiye'de e, oto yedek parçacılarının rafını az süslüyor?
Çünkü, e, aslında sadece Yavuzsan markasıyla değil, işte Frendi ve Vot markasıyla da mal gönderdiğimiz için raf biraz bölünüyor ve biz aslında O E M ve O S tedarikçisiyiz.
Evet.
Yani buradan Avrupa'ya ve çeşitli ülkelerdeki montajlara fren diski ve kampana gönderiyoruz. Aldığınız sıfır araçlarda kullandığınız fren diskleri birçoğu veya bir kısmı Yavuzsan Otomotiv tarafından üretilmekte. Ama bunlar private label dediğimiz şekilde gittiği için o yüzden Yavuzsan'ı fazla göremiyorsunuz.
E, sıfır araçlar derken marka belirtmeye gerek yok değil mi?
Evet, marka şu anda belirtemiyoruz gizlilik anlaşmalarından dolayı.
Ama gidip de işte showroom'dan sıfır bir araç aldığınız zaman o aracın diskinin Yavuzsan olduğuna emin olmaları gerekiyor.
Evet, bazı, evet, bazı araçlarda o şekilde şu anda.
Birçok markanın. Evet.
Ya,
Arkadaşlar, ülkemin güzel insanları, yemin ediyorum size kalfalık dönemlerimde şu kutuyu takır takır takardım. Bu kutunun rengini hiç değiştirmediniz biliyor musunuz?
evet, değiştirmedim.
Hep aynı renkte, yani e, otuz otuz beş senedir aynı renk, aynı yazı, Hiçbir şeyini değiştirmemişler. Bir de e, Çinçon ürünleri, yani artık Çin malı ürünlerine ben Çinçon diyorum. Çünkü rezil oluyoruz arkadaşlar. Bir takım diski takıyoruz. Bir hafta sonra adam geliyor. Benim dişlerim diyor, frene basınca hem ayağım titriyor hem direksiyonum titriyor diyor. Biz önce o diski parçacı değiştirmeyip de bir taşlatalım, torna edelim, düzelir durumuna bakıyor. Düzelmiyor bazen ve tekrardan yeni değiştirmek zorunda kalıyoruz. Arada biz tamirciler çok rezil oluyoruz ve gerçekten ve gerçekten böyle dünya markası olan isimlerde bile bazen takıyoruz, balans oluyor ve e, muayene istasyonlarında fren e, ba, e, şey diyor, balanslı diye muayeneden bile kalıyor arkadaşlar. Yavuzsan'da da böyle şikayetler oluyor mu onu soralım. Yavuzsan'da böyle şikayetler oluyor mu?
Yavuzsan'da şu anda e, iade veya hatalı ürün çıkma yüzdesi yüzde sıfır nokta sıfır nokta bir diyebiliriz.
Evet.
Ve e, kesinlikle ürünümüzün arkasında olduğumuz için e, herhangi bir hata vesaire durumunda bize karşı gelen e, geri dönüşlerde veya taleplerde hızlı bir şekilde ekiplerimizi yönlendiriyoruz. İncelemelerini yapıyorlar.
Evet.
Bazen de şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Montaj hatası oluyor. Bunların hatta web sitesinde biz bilgilendirmelerini yaptık. Yavuzsan veya Frendi web sitesine girdiğiniz zaman teknik bilgiler kısmına, kısmına girdiğiniz zaman orada ürünün yüzeyinde oluşan herhangi bir hatada vesairede e, o ürünün neden kaynaklandığını öğrenebiliyorsunuz. Eğer üründe montaj kaynaklı veya herhangi bir hata yoksa bunu koşulsuz şartsız geri alıp müşteriye özür dileyerek e, iadesini yapıyoruz, tekrardan ürünü gönderiyoruz.
Hı hı.
Ama hamdolsun şu ana kadar e, hemen hemen hiç öyle problem yaşamadık diyebilirim yani.
İyi. Mesela diyelim ki ürününüzde bir sıkıntı oldu. Arada e, adam parçacıya iade edemedi. E, Yavuz sana nasıl ulaşır da sizin ürününüzde böyle bir sıkıntı oldu, benim mağduriyetim nasıl giderilecek dediğinde e, ne yapabilirler? Size nasıl ulaşabilirler?
Web, evet, web sitemizde tüm bilgilerimiz mevcut, iletişim bilgilerimiz.
İnternet sitesinde mi yazacaklar?
İki hafta önce mesela uzun zamandır bize öyle bir talep gelmiyordu.
Evet.
Bursa'da e, Mercedes C-Class için bir ürün alan e, bir kişi o problemi yaşamış, parçacı değiştirmemiş ürünü montaj hatası olmamasına rağmen.
Evet.
Biz hemen satış ekibimiz olaya müdahil olarak o ürünün değişmesini ve müşteri memnuniyetini sağladı. Kendisi sonradan tekrardan bizleri arayıp özellikle çok teşekkür etti. Uzun, e, uzun süre e, aşağı yukarı bir iki aydır çözemediği sorunu hızlı bir şekilde halletmiş oldu.
Hı hı.
Sadece bize ulaşmaları yeterli.
w w w nokta yavuzsan nokta com arkadaşlar. Bu sitede telefon numaralarınız, her şeyiniz mevcut değil mi?
Her şeyimiz mevcut. Mail bilgilerimiz, iletişim, evet.
Size hızlı bir şekilde ulaşıp, e, onlara geri dönüşü rahatlıkla yapabileceksiniz.
Kesinlikle e, her yerden ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarından, web sitesinden, maillerden, telefonlardan. Biz bize yani bizim tarafımızdan yapılan bir yanlış kusur olduğu zaman bunu onarmakla e, onarmaktan keyif duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Hamdolsun az önce de belirttiğim gibi çok da problem de yaşamıyoruz. Çünkü araba montajına giden ürünle aftermarket'e gönderdiğimiz, yani normal markete gönderdiğimiz ürünlerin hepsi aynı. Fabrikadan çıktı standart mal çıkmıyor.
Evet ülkemin güzel insanları, bin dokuz yüz yetmiş altıdan bahsediyoruz. O zaman a-, a-, otomotiv sektörüne yönelmişler. Daha önce at nalı üretiyorlarmış arkadaşlar. At nalı.
Size konuyla alakalı da bin dokuz yüz otuz altıda alınmış nalbantlık belgesi Mustafa Yavuz.
Yani, e, evet şimdi
Şu anda aslında biz e, bir nebze üçüncü nesil oluyoruz. Tarihe otuz altı yılında.
bin dokuz yüz kaç yılında? bin dokuz yüz otuz altı yılında alınmış, e, arkadaşlar at nalı, e, üretim belgesi mi? Ney bu?
Bu nalbantlık belgesi ama e, Atnalı'da üretiliyormuş sıcak dövmeyle o zamanlar.
Ha, nalbantlık belgesi. Ha, o zamanlar değil mi?
Evet.
Böyle bir firmanın kalitesiz bir ürünü, ürün üreteceğine inanıyor musunuz arkadaşlar? Ben kullanıcı olarak, müşterilerim de, yani ben takıcı olarak, montajcı olarak, müşterilerim de kullanıcı olarak bugüne kadar bana şikayete gelmediyse İnşallah Yavuzsan'ın kalitesi de kutusunun değişmediği gibi her zaman aynı kalitede ya da üst, e, sıralara daha çok gidebilmek için mücadele edeceklerine inanıyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? E, torunu dedesinin, büyük dedesinin nalbantlık belgesini bize bilgisayarına, e, kaydetmiş, oradan gösterdiyse demek ki o gururu halen, e, yapacağı ürünlerde taşıyacağına adım gibi eminim arkadaşlar. Buradan Yavuzsan Otomotiv'e çok teşekkür ediyorum. Beni videolarına işte çektirdikleri için ve, e, gerçekten ve gerçekten çocukluğumda, kalfalık, çıraklık dönemlerimde taktığım disk markasının arkadaşlar videosunu çekmek bana nasip oldu. Bu ülkemizin gururu, Konya'mızın gururu Yavuzsan'dan, Konya'dan size selamlar arkadaşlar.